Hiçbir şey yok. Zifir karanlık. Ben uykuya dalıyorum. Kendine iyi bak.
Hadi bakalım. Çekimdeyim ben.
Tamam.
Arkadaşlar, Can şu anda bir ritüelin ortasında. Ritüel demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama uyumaya çalışıyor. O karabasanı buraya davet etmek için uyudu. Eğer ki karabasanı yakalayabilirsek. Sesler mi geliyor, ben mi garip şeyler duyuyorum? O odada da konuşmak istemiyorum ama bu Can'ın yaptığı şey ne kadar işe yarayacak pek bilmiyorum. Pek emin de değilim bu yaptığı şeyden. Ama mantıklı düşündüğümüzde karabasan uyuyan insana gelir. Biz uyumuyorken onu yakalayamayız.
Yani onunla karşılaşmak için şu an yaklaşık 40 dakika civarında bir sesler mi geliyor, ben mi garip şeyler duyuyorum lan? Ses buradan geldi. Mutfaktan ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Camda değişen hiçbir şey yok. Aynı şekilde duruyor. Ani bir hareketlenmesinde direkt uyandıracağım. Eğer ki karabasanına gözükürse, onu rahatsız etmeye gelirse hareketlerinden veya nefes hızından bunu anlayabilirim. Öyle bir durumda hemen müdahale edeceğim.
Lan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan Can, Can!
Aa!
Can kalk!
Ne oldu? Ne oluyor?
Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Oğlum sikeyim.
Şuraya bak.
Tövbe tövbe tövbe. Tövbe,
Lan burada ne var? Bir kapı mı varmış?
Oğlum burada kapı mı varmış? Oh! Biz bunu nasıl fark etmedik?
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz bunu nasıl fark etmedik?
Mutfak bura.
Oğlum biz bunu nasıl fark etmedik lan?
Oğlum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey resmen burayı zorladı lan. Bir kapıyı zorladı resmen. Duymadın mı sen sesi?
Hayır. Ben uyuyordum oğlum bildiğin. Uykuya daldım resmen.
Yaşadığın bir şey var mı?
Hayır. Hayır. Aa. Demek ki Karabasan beni boğmaya geliyordu. Buradan.
Burası... Evet, belki de Karabasan gelmesin diye çivilemişlerdir burayı.
Burada çivi vardı. Aa. Çivi çakılmış.
Baksana bak, aynen çivi var işte.
Buraya, evet çiviyle buraya kapatmışlar bak, iki tane çivi var. Karabasan gelmesin diye. Demek ki o genci geceleri Karabasan burada uyurken gelip burada boğuyordu ve artık gına geldiği için bu kapıyı kapattı. Karabasan hep buradan çıkıyordu demek ki her gece.
Evet, demek ki öyle, o yüzden çivilediler burayı. Resmen bir şey zorladı oraya yani.
Mum da sönmüş bir tane. Abi ben hiçbir şey fark etmedim.
Çık.
Arif, Arif, aa, Arif.
Lan.
Bir şey beni boğdu.
Lan ben de oğlum nefes alamadım. Ne oldu bize içeride?
Arif.
Ah. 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 Resmen nefesim kesildi lan.
Bir şey boğdu. Karabasan. Karabasan.
Oh.
Hiç görmedik.
Oğlum uyumayan insana karabasan mı olur? Bu nasıl iştir Can?
Kapı açıldı çünkü.
Aa.
Kapı açıldı çünkü Arifan. Boğdu lan bizi.
Lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey bizi boğdu lan. Karabasan buradan çıktı. Ve biz burada kapı olduğunu görmedik. Kapı varmış lan burada bir gün. Ve çiviyle çakılmış. Ben uyurken hiçbir şey gelmedi değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Yok yok, hiçbir şey olmadı. Her şey normaldi.
Çünkü en sona gelmeye çalıştı bak. Belki de görünecekti.
Evet.
Beni uyandırmasın dedim, belki onu görecektik. Niye uyandırdın beni?
Oğlum belki de... Peki tamam, madem öyle nasıl biz nefessiz kaldık? Gelmediyse nasıl nefesimiz kesildi bizim?
Arfan, ben uyumaya devam etseydim belki görecektik onu. Keşke beni uyandırmasaydın.
Oğlum kapı zorlanıyor. Öyle konuştuk uyandıracağız diye.
Doğru, doğru, doğru. Ben hiç böyle bir şey beklemedim.
Lan lan iyi misin? Lan! Lan oğlum çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı çık. Çık çık.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Oku oku, dua oku, dua oku. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer bana bir şey olmadı.
Arfan.
İyi misin?
Oh. Ciğerlerimde sanki kum vardı. Kum gibiydi ciğerlerimden, nefes alamadım.
Aynen oğlum, az önce bana da oldu.
Kulağıma kadar kılındı.
Şu an bak bana olmadı, sana oldu.
Aşkım ben ölürsem evlenir misin?
Ya saçma saçma konuşma Ezgi ya.
Farz et öldüm, evlenir misin?
Evlenirim ama hani çocuk annesiz kalmasın diye.
Ona doğum mezeden yapar mısın peki?
Yapmam çünkü o beğenmiyor.
O kim lan?
Bismillahirrahmanirrahim ya.
Biz artık içeri girelim bakalım. Eşyamızı toplayalım. Hiç aynaya bakmadık. Belki de aynada göreceğiz şu an. He?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
İçeri girip bakalım hadi.
Lan.
Ne olur?
Oğlum mumlar sönmüş.
Lan! Lan! Ben bunları söndürmedim, sen söndürdün mü?
Lan yok, yanıyordu lan biz buradan çıkarken. Aynalarda bir şey var mı?
Gelip baksana. Şu görüntüye bak. Hiçbir şey göremiyorum. Ortancım.
Arkanda bir şey gördüm.
Lan!
Arkandaydı.
Lan!
Arkandaydı lan. Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkandaydı.
Oğlum.
Arkandaydı.
Lan senin arkanda. Lan! Lan!
Lan.
Kaç! Kaç! Kaç!
Arkadaşlar, olup biten her şeyi kayıt altına aldık. Fakat Arifhan'la ikimizin de şaibeleri var. Çünkü ben Arifhan'ın arkasında, Arifhan da benim arkamda simsiyah bir gölge gördük. Fakat bu gölge bizim gölgemiz miydi? O konu hakkında çok aslında ben gölge gördüm. Yani bu demek oluyor ki bize kalırsa Karabasan.
Büyük ihtimalle öyle.
Ve yaklaşık 40 dakikadır yoldayız. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Bütün yorumları okuyoruz. Nova Prospekt tarihinde ilk kez böyle bir vaka çektik Karabasan'la ilgili ve ilk kez uyuyarak bir şeyi yakalamaya çalıştık. Kayıt altına almaya çalıştık. Ayhan, demek istediğim bir şey var mı?
Yok abi, sesimiz kısıldı iyice. Gidelim buradan bir an önce.
Arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya yeniden aynı saatte görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ayrıca en önemlisi, sizin de başınıza gelen karabasan olayları varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bütün yorumları okuyacağız ve karabasanla ilgili yazdığınız bütün yorumları değerlendireceğiz. Karabasanla ilgili bütün yorumları yazmayı unutmayın. Görüşürüz.